BioNTech mi Sinovac mı hiç? Çok pardon.
İkisi de değil çünkü aşılara güvenmiyorum. Yani test edilmeden, yıllar içindeki değişim görülmeden bana vereceği etkiyi bilmediğim için güvenmiyorum. Olmayı düşünmüyorum.
BioNTech.
Haklı. Sonuna kadar haklı. Ben artık vazgeçtim.
Daha hoş olduğu için.
BioNTech mi yoksa Sinovac mı?
Hiçbiri benim.
Bulan adam olmuyor.
Uğur Şahin buldu.
Yok ya, o bile olmadı. Uğur Şahin oldu mu abi? Bulan adam olmuyor. Gerçekten bulan adam olmuyor. Vallahi ben olmayacağım abi. Sen olacaksın mı abi?
Olmadım da olmakta düşünmüyorum çünkü bugüne kadar çok şükür bir sıkıntı yok.
Yok abi yok, olmayacağız. Sen oldun mu?
Ben doğal, bildiğin doğal yapraklardan, limon yaprağından, diğer doğal şeylerden kendimi koruyorum. Bir şekilde bugüne kadar da
Ne yapıyorsun? Limon yaprağını mı sürüyorsun vücuduna amına?
Çünkü Çin'den geldi virüs. Aşı da Çin'den geldiği için bence orası.
Tabii ki Sinovac.
Sinovac.
Çünkü Sinovac biraz plasebo etkisi yaratıyor. Yani aslında önemli bir aşı değil ama BioNTech hastanede vuruluyor ve çok fazla yan etkisi var. En azından vurulacaksak Sinovac <laughs> vurulalım bence.
BioNTech.
Plasebo etkisi. O zaman kuduz aşısı ol amına koyayım.
Daha karar vermedim diyorum.
Abi Alman aşısı olmaya daha çok.
Kakalayalım Sinovac diye.
Yani Çin açısından hem Çin'den geliyor korona hem Çin'den aşı gönderiyorlar. Yani biraz saçmalık var gibi ama Almanya'ya ben daha çok güveniyorum yani abi.
Yerli aşı çıkacak. O aşının ismi ne olsun?
Vallahi abi reis aşı bulur kendisi koysun abi.
15 Temmuz Covid aşısı.
Olsun. Buradan Tukan abiye ve Akavir'ine selam söylüyorum. İyi yayınlar diliyorum. Görüşmek üzere abi.
Yuh, adam Elraen'e oradan selam yolladı ya.
Neden?
Öyle abi, güzel.
Ben aşı vurulmayı sevmiyorum. Direkt aşıyı da sevmiyorum. Yani ikisini de sevmiyorum. Yani 18 yaşından küçük.
Acaba aşı seni seviyor mu?
Yine vurulmam yani.
Sinovac, Çin'i seviyoruz çünkü.
BioNTech mi Sinovac mı?
Anlamadım, yabancı Amerikanca mı konuştu? BioNTech. Ne için dersen bir kere uzaklaş, dayak yeme. Çünkü Çin'de çıktı bu hastalık. Çin kendi kendine...
Ne güzel savurdu lan problemi.
Aşısı daha iyidir tabii ki. Ben Almanya'dan geldim. Köln'den geldim he.
Sinovac.
O kadar Almanya'da yaşadın, Köln diyemiyor musun amına koyayım?
Biz aşı olduğumuzda başka aşı yoktu.
Çin aşısı olmuyor mu? Tamam, Çin aşısı oldu.
Sizce yerli aşımızın adı ne olmalı?
Halk aşı.
Atatürk aşısı.
<laughs> Halk aşı da iyiymiş ya, Atatürk aşısı.
Daha iyi geliyor. Evet, daha iyi.
Sinovac aşısına. Sinovac.
Sinovac.
Ya ya.
Sinovac oldum. Öncelikle hangi aşı bulursak yaptırmak lazım. Sinovac inaktif aşı, güvenilir aşı, yıllardır bildiğimiz aşı olduğu için. Ama BioNTech'in de mahsuru yok ve mRNA aşısı. Aşınızı yaptırın yeter ki. Önemli olan o.
Mesleğiniz nedir efendim?
Eczacıyım.
Bir önceki arkadaş dedi ki aşıyı ikisine de güvenmiyorum, yaptırmayacağım.
Çok çok yanlış, kesinlikle yanlış. Yıllardır çocuklarımızı aşılarla koruyoruz. Birçok hastalığı aşılar sayesinde bitirdik, yok ettik.
Hocam,
Aşılar olmasaydı şu anda yaşam ömrümüz bu kadar uzun olmazdı.
Sinovac da var. Rus, bir de Afrika kıtasından gelen, bir de Türk usulü.
Ha, acılı aşı.
Var. Sağlık için hepsi de geçerli.
Valla BioNTech vurulduk.
Ne hissediyorsunuz?
İyiyim. Bir şey yok.
İyi, süper bir şey.
İyi.
Tavsiye ederim. Süper. Gençlere, çocuklara da vurulsun.
Türkiye'nin yeni bir aşısı çıkacak, yerli aşı. Onun ismi ne olmalı?
Sağlık aşısı.
BioNTech mi yoksa Sinovac mı?
Siksolin.
Ne düşünüyorsun?
Bir şey
Bir siktir ol da olabilir.
BioNTech vardı, diğer aşı yoktu. Mecburen bundan oldum. Çinlere güvenmiyorum.
Vallahi BioNTech çıkaran, üreten Türk doktoruymuş.
Türk aşısı, yerli aşısı çıkacak. Bunun ismi ne olsun?
Ben de Antoçya.
Sinovac daha iyi olduğu için onu tercih ederim.
Hataylı, aga, Antakyalı.
Ben de onu vuruldum.
Fark etmez. Çin aşısı hayvan. Alırım.
Neden?
Alman. Alman aşısı daha iyi olur. Türk aşısı daha iyi. En iyisi Türk.
Sinovac vuruldum ben.
BioNTech mi yoksa Sinovac mı, niçin?
Hangisi bizi kurtarırsa.
BioNTech aşısı daha mantıklı geliyor bana. Çünkü Çinliler bunu dünyaya yaydıysa şırıngasına da düşünmüştür. Şırıngasının parasını da düşünmüştür. Her türlü yani ticari yönünü düşünmüştür.
Ama BioNTech Almanların abi.
Almanların olduğu için onlar şırıngayı dünyaya pek fazla sevk etmiyorlar. Şu anda revanşta olan Çinlerin yani boş aşı diyelim ki şırıngaları, mırıngaları satmak için, maskeleri daha fazla dünyaya tedarik etmek için. Dikkat ederseniz maskelerin üzerinde Made in PRC yazıyor, Çin yazıyor. Yani bu sürekli gelecek. Koronanın ismi, yani gripin ismi korona oldu. Artık öyle diyelim. Yani gribi sileceğiz, korona yazacağız.
Sarı mikrofon.
Son yorum güzeldi ama.
En çok izlenen mikrofonu.
O zaman BioNTech.